Merhaba arkadaşlar, bugün Terraria oynuyoruz. Ee, daha yeni aldım. Allah şükür ee, para yetti. Ee, bu ne lan? Ha, bu Dark Souls mu? Niye karakter yapmam gerekiyor? Oo, oh, what the... Hoho, bu ne oğlum? Kel yapabiliyor muyum adamı? Oh. Bu ne? <gasps> Göz rengi bu da tamam. Mükemmel oluyor. Kıyafet de siyah abi, abisi. Harika, dur şunu da bir şey yapalım. Mükemmel ya, mükemmel. Klasik e, adı ne olsun? Elit Zenci. Hadi bakayım. Dünya mı yapmam gerekiyor? Seed falan. Master, o bu ne lan? Journey, bu niye altın expert falan filan. Ee, oo. Zenci Penci Zorno Land. Hadi bakayım. Penisland. Ee, lar, ee, single player. Bu ne? Ben seni mi alayım? Bunu mu alayım? Bilmiyorum. Oha, dünya oluşturma için bekliyorum ya. Oo. Lan. Logonun amına koydum. Tamam. Oh. Ne kadar bir... Şimdi nasıl ne, ne yapıyorum? S C. Bu ne amına? Tamam. O. Tamam. O. Ne yaptım ben? Tamam. Mükemmel ya. Bu lavuk kim ama? Steve mi? Ay. Mutluluk. Bu ne lan? Ananı sikerim sen. Oo, ne diyor? Ananı sikerim. Oo, yeni başarım kazandım. Ne diyor? Yardım. Biliyorum. Yok ya. Tamam, anladım. Aa, bu da ne istiyorsa amına koyayım bizden. Bunu ben yakınlaştırabiliyor muyum? Eyvallah. Tamam, ben e, şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Yeri kazabiliyorsun dedi. Bu ne lan?
Ananı sikerim.
Oyun sesini mi açsaydım ya azıcık? Ee, açıcık böyle. O çok oldu, çok oldu. Çok oldu lan. Ya hala çok amına koyayım ya.
Bir, bir. İyi tamam, sen iki dakika acıdım. Ee, şimdi bu ne? Workbench. <gasps> O oğlum ne diyor la bu?
Ne diyor oğlum? Ne diyor?
Na, bu ne? Tahta kılıç. Olur. Efsanevi mi? What the fuck? Bu ne? Anladım. Gel sen gel gel. Hadi bakayım. Oh. Amını s**. Allah Allah. Taş. Bu ne lan? Arka plan mı değişti lan? Lan. Hey, sen nesin lan? Ananı sikeyim. Lan oğlum öleceğim galiba. O gözlerim niye kapanmaya başladı? Neye bastım ben? Bu ne? Bu kırılmıyor. Sen nesin? Onların götünü siker. Ben bu ağacı kırmak istiyorum vallahi. Ananın amı. Be. Evet tamam, kırdım ağacı. O canım niye o kadar küçük amına koyayım bu ne? Niye çirkin yapıyorsun canımı? Ben nereye koymuşum lan şeyi? Müzik güzel. Müzik rahat. Ben ayağım mı sakat, elim mi sakat? Niye bu kadar yavaş kırıyorum? Crafting'i çözdüm abi. Bu ne lan? Aa daha iyi lan. Aa şey gitmiş. Neyse. Çekiç ne alakalı bilmiyorum. Yay var. Zırh var. Ama zırhını siktirtme bana, biz buradan gidelim. Bayağı bu ne lan? Aa. Öld o öldürebiliyorum. En sevdiğim oyun bundan sonra. Orospu çocuğu. Neyse. Oho. Ama bizim Steve de aim'i yarrak gibi ya. Boğulacağım galiba. O, o ne oluyor lan? Oho, adamların balonu var amına koyayım ya. E kırdım, bir şey gelmedi. Bu ne? Aa. beş tane kaktüs aldım. Oyunun açlık sistemi falan yok galiba. Bu büyü falandır herhalde. Diğeri de bu ne ya? Purple guy. Tamam soktum.
Bu ne? Mavi slime. Lan mavi slime mı? Oğlum. Bu ne? Torç mu? Ben Aa, bu ağacın niye hiç... Bu ne lan? Kırılıyor mu? Oh! Başarım açtım. Ya bu saatte niye araba geçiyor? Anayın amına. Lan su, ak, bunun oyunun su sistemi var ya. Oyun Türkiye'den daha gelişmiş. Kırabilir miyim şunu artık? Ama bu ne? Nereye sokuyorum? Aldım. Anladım. Can iksiri, Hunter iksiri, Recall iksiri ve para. Ee, bir de ip var. Umarım oyunda tabure falan da vardır ya. Ananın götünü s- sandığın içinden bok böceği falan çıkmıyor değil mi? Aha vallahi vallahi var. Vallahi tabure de var oyunda. Demir ne alaka? Ha, Minecraft'taki gibi şey yapabiliyorum. Direkt. Ee, iki boyutlu Minecraft. Buraya girmeye korkuyorum ben şahsen. Anayın ama. Ya ulaşamadım. Anayın amını götünü s- Soldan gidelim çünkü korkuyorum. Ha şey, oğlum hayvandan, kurbağadan korktum ya. Bir şey öldü. Ben neredeyim şu an? Ananı sik. Demirmiş bu. Tamam. Ya bu su niye yordu şey geldi? Bu ne lan? Kalp kırıcı mı? Sensin lan kalp kırıcı. Orospu çok. Yenilir mi? Nasıl yeniliyor bu? Ha canım arttı lan. Ben bir şey ben bir şey yapmadım ya. Piranam ananın amını s- Lan zıplayamıyorum. Zıpla zıpla zıplamayan top. Pirana değil mi onlar anayın amı? O ne lan terörist slime bir şey o neydi? Oh ikiz hayır.
Ne diyor oğlum bak. Senin vereceğin ipucunda. Neyse bu videoyu beğendiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, daha çok terraria istiyorsanız yorumlarda söyleyin işte. Görüşürüz.
Anayın amına.